Derim ki sen de acaba kripto, kripto musun diye sorarım.
Tabii. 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 Elbette. Çok doğru, doğru, mantıklı.
Çünkü bunlar teş- şey yapıyorlar hep devam darbe, darbe olacak, darbe olacak diye. İşte bugünkü konuşmasında da sadece Kayseri'de, değil mi? Kayseri'de aday. Orada bile böyle bir imalar. Bak biz gidersek P K K gelir, biz gidersek bak onlar gelir gibi.
Ya yani
Bu dili ben anlayamıyorum.
ben ben de anlayamıyorum. Yani bunlar genel olarak o takımın, o tarafın şöyle bir huyu var. Sayın Tezkan, siz de bunu fark ediyor biliyorsunuz. Eğer kendileri içindeyse bir şeyin o helaldir. Kendileri yoksa haramdır. Bu kadar basit ölçüleri var. Denklemde bu kadar basit. Ve olan biten de bu işte görüyorsunuz.
Evet.
Onlar yapıyorsa o doğrudur.
Tamam.
O kadar.
Biz yapıyoruz.
Biz yanlışız. Evet. Evet.
Peki siz şeyi mesela İngiltere'de değil mi seçimleri çok izlediniz.
Evet, doğru tabii.
Böyle bir yani ne orada nedir mesela?
Ya
E iki tane ana grup var değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
evet, şimdi iki buçuk oldu.
Bir işçi, iki, iki buçuk.
<laughs> Şimdi iki buçuk oldu. İkiydi doğru. Şimdi iki buçuk oldu. Liberal demokratlar da var.
İki buçuk. Tamam. E, iki tane var. Peki bu yani çıkan orada bizim gibi böyle bir böyle bir gerilim, böyle bir gerilim oluyor mu?
Bir örnek vereyim. Evet.
Bir. Televizyonlarda böyle sert bir dil oluyor mu?
Evet. Hemen, evet, harikasınız. Çok iyi bir örnek istediniz benden. Hemen bir örnek vereyim çünkü size. Ee, bakın ben B B C'yi, siz de öyle aslında eleştiren de birisiyim. Yani B B C işte İngiliz devletinin aslında görüşlerini yansıtır. Objektifliği işte e, İngiliz egemen sınıflarının artık kazandırdığı bir ilkelerden yola çıkarak bize iyi gelir.
Evet, evet, tabii, tabii.
Bakın o televizyonun sunucusu e, Konservatif Parti'nin e, o zamanki başkanının şimdi hatırlayamadım. E, Jeremy Corbyn için ettiği bir laftan ötürü. E, Jeremy Corbyn için dedi ki o zat, e, işte vakti zamanında Rusya'ya çalışıyordu. Bakın muhafazakar aslında B B C'deki e, o, o muhabir, ismini şimdi hatırlayamadım. İnanın öyle bir çıkış yaptı ki o konservatif muhafazakar politikacıya. Bunu dedi B B C'de söyleyemezsiniz dedi. Ya hayretleri tabii şaşırmadık ama mutluluk da duyduk. Bu çıkışın yapılması tabii lazım. Bunu ispatlamanız lazım dedi ve adam inanın özür yetmedi tabii. Partisinden de ayrılmak zorunda kaldı. Parti baş, başkanı değil, yanlış söyledim. Milletvekillerinden biriydi. Jeremy Corbyn'e böyle bir saldırı yaptı. Bakın gazeteci olarak orada bir etik devreye giriyor ve diyor ki hayır. Bunu ispatlayamazsanız bu tür lafları söyleyemezsiniz. Çok yakın bir zamanda oldu aslında. Ben işte döneli on iki yıl olduğuna göre on iki on üç yıl önceki bir hikaye bu. Şimdi e, başka ne oluyor? Mesela kutuplaştırıcı, bakın İngiliz demokrasisi keşke bizde de hani öyle olsa, şimdi kalkıp da e, üstten bakıp küçümsüyor gibi olmayayım şimdi. E, elbette eleştirdiğim dünya kadar yanı var o İngiliz demokrasisinin de. Bakın orada oranın faşist partisine, National Front, Ulusal Cephe'nin liderine, Oxford mezunu bir adamdır o, John Griffin, Griffin diye bir soya ismini hatırlarım. Ona hayır ben ırkçı değilim dedirtti o ülkenin dinamikleri.
Hmm.
Bakın o bile kalkıp yabancılar için açık seçik konuşamadı.
Şimdi hani bunu da bunu da özlüyorsunuz. Ama biz de
Ama orada da orada da galiba bir soru sorma özgürlüğü var değil mi?
elbette, elbette tabii ki.
Yani beğenmediğiniz bir televizyon kanalı diyelim.
Tabii ki. Tabii, elbette.
O, o serbest yani özel, hani devletin hariç yani mesela bizde T R T'nin şey olması lazım yani işte Kılıçdaroğlu'nu da çıkarması lazım.
Evet. Tabii. Evet, önceden oluyordu zaten.
Erdoğan'ı da Bahçeli'yi de kim varsa aday kim, dört tane aday var, dördünü de çıkartıp dördüne de dördüne de karşı olan gazetecileri çıkartıp oluyor muydu?
Evet. Evet. Tabii. Evet, öyle oluyordu. Hatırlayın yakın oluyor yakın tarihlerde tanık oldunuz işte. İngiltere'nin başbakanı John şey Boris Johnson istifa edince o adaylık yarışı başladı.
Can, evet, evet.
Ne oldu adaylar?
Hadi, tabii.
Birbirlerini yediler televizyona çıkıp.
Dediler. Evet, evet. Evet.
Onlar aynı kabilede çalışmış insanlardı.
Evet, beraberler de, evet.
Birbirleri, evet, beraberce birbirlerini yediler ve gerçekten de onlara mesafeli duran bir sunucu onları böyle motive mi etti denir, kışkırttı mı denir.
Beraber, evet, evet.
İyi bir şey yaptı açıkçası. Ve bakın o ipi göğüsleyen işte başbakan oldu. Önce bir kadın Liz Truss beceremedi. İşte çok kısa sürdü başkanlığı. Şimdi Rishi Sunak var. Tartışmaktan korkmuyor kimse. Ben sorudan da korkmamak lazım.
Hayır, sorudan da korkmuyorlar. Mesela şimdi e, Tayyip Erdoğan çıkıyor, yirmi bir yıl bu ülkeyi yönettin.
Niye korkuyorsunuz?
İyi veya kötü yönettin. Öyle veya böyle yönettin. Bir takım oylar aldın. Ta orayı kabul ediyoruz. Şimdi bir şey söylediği zaman bakıyorum gazeteci derdi, efendim ama şu da mı dese yani bir, ya insan onu beklemiyor.
Ama Sayın Tezkan yani şimdi
Veya Kılıçdaroğlu. Şimdi Kılıçdaroğlu koyduk buraya. Kılıçdaroğlu'nu çıkarsalar karşısındaki birisi dese ki ya şunu şöyle vaat ediyorsun. Ama sen bunu vaat ederken bak bunları da düşündün mü? Bu eksiklerim var, bu söylediklerinin temeli yok gibi bir soru da olması lazım. Yani kişinin uzmanı tarafından.
olması lazım tabii.
Ama biz de soru soran sanki hep hani orta yaparlar ya.
Evet.
Orta yaptı, gol atsın.
<laughs> Aynen. Değil işte.
Ben ha şey diyor mesela, bu soruyu çok iyi sordunuz gibi bir cevapla başlıyor.
O kötü bir şey. Evet.
Bu konuya iyi değindiniz diyor.
Evet. Yani gazetecinin işi...
Ama İngiltere'de böyle oluyor mu?
Hayır, gazetecinin işi soru sormak, sorgulamak.
Olmaz.
O yüzden gazetecisiniz zaten siz. Bu yüzden sorgulamak zorundasınız. Ama <clears throat> ama ne diyor zat? Gereğini yapıyor diyor. Sen de gereğini yap diye. Şimdi gereğini yapan gazetecilerin olduğu bir ülke burası.
Gereğini yani. Evet, evet.
Bakın siz de ben de, sizi de kendim gibi bildiğim için rahat konuşuyorum.
O, o çok önemli nokta.
Biz çıksak Sayın Erdoğan'ın, A K P Genel Başkanı'nın karşısına soracak bir takım sorularımız var. Ha, buradan da çağrı yapalım. Ben her şeyi...
Mesela siz ne sorardınız?
Ya şeyi sorardım, niçin söyledikleriniz birbirini tutmuyor? Örneğin siz, en yakın şeyden bahsediyorum. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun mezhebinden hiç bahsetmedim dediniz ama şu, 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 şu tarihlerde siz Alevisiniz demiştiniz. Bunu niye yapıyorsunuz Genel Başkan diye sormak isterdim.
Bugün Ankara Park'taki mitingde dedi ki ya ben dedi Kılıçdaroğlu çıkmış dedi Alevi olduğunu söylüyordu.
Evet.
Sana kim sordu Alevi olduğunu dedi.
Sen, <laughs> Allah hatırlamaz mıyım?
Siz hatırlıyor musun? Sordu mu hiç?
Elbette.
Sordu mu?
Sordu tabii defalarca.
<laughs> Hem de nasıl?
Alevini saklıyor dedi, Tunca, Dersimli Kemal dedi vesaire.
Niye utanıyorsun dedi.
Niye söylemiyorsun dedi.
Olacak şey, olacak şey değil.
Ya çık söyle, bunda utanacak ne var dedi.
Şimdi dürüst, evet, evet, evet.
Açıkla açıkla dedi. Söyleyince şimdi diyor ki niye? Bahçeli de aynı şeyi söyledi.
Evet. Şimdi dürüst gazetecilik burada devreye giriyor. Hani bu laflar dürüstlük, mürüstlük bunlar feodal kavramlardır. Yani e, içini doldurmak lazım iyice. Ama gerçekten bir meslek etiği olan, gerçeğe bağlılık duygusu gelişmiş, sıradan bir gazeteci ki hepimiz sıradan gazetecileriz, kanaat önderleri değiliz.
Tabii ki canım, tabii.
Evet, kanaat, ön, kanaat önderleri gibi dolaşan tipler var.
Kanaat önderi başka.
Biz onlardan değiliz. Evet, biz sıradan gazeteciyiz ve ben bundan mutluluk duyuyorum. Evet.
Aynen ben de. Hiç.
Ve sıradan bir gazeteci olarak bunu sorabilmeliyim ben A K P Genel Başkanı'na. Süleyman Demirel'e sordular, hem de neler.
Tabii tabii çok çok.
Yani hiçbir güç bana onları ya ne kadar iyi insanlarmış onlar dedirtme noktasına getirmezdi. Bu şarabı seç, öbürü bundan daha kötü olamaz noktasındayız. Niye soru sorulmasın? Niye varız peki biz? Yıllardır gazetecilik yapıyoruz siz de, ben de. Ben, e, biz soru sormayı öğrendik her şeyden önce. Soru sormayan gazeteci olur mu? Aklayan sorular soran gazeteciler var ama. Mesela şöyle bir soru sorsanız bana.
Ha tabii. İşte ben orta dediğim o zaten.
<laughs> Ha, evet aynen. Siz bana şunu sorsanız. Ya sizin de çok işte ne bileyim becerikli olduğunuzu söylüyorlar. O bir soru değildir. Soru kılığında övgüdür. Yalakalıktır o.
Ya tabii.
Değil mi?
Çok önemli.
Sizi ne kadar başarılısınız, sizi böyle anlatıyorlar değil mi? Sorusu soru gibi gelir ama soru değildir o. Şimdi böyle gazeteciler var. Yani geçen gün işte genel başkanın rahatsızlandığı şeyde izledim o gazetecileri de, korkunçtu. Gerçekten. Ben yani bir şeyler uydurusunda söylensin demiyorum ama sorulacak soru var bu ülkede. Bizzat beyefendinin cevaplandırması gereken sorular var.
Ama sorulmuyor işte. Oradan sor, sorulmasa
Sorulmuyor tabii. Biz sormaya kalktığımız zaman da ne oluyor? Silivri'nin duvarları ya da ne, bilmem neyse o. Ben kendi adıma, evet ben kendi adıma göze alıyorum bunu.
hain diyorlar. Oo demedikleri laf kalmıyorlar.
Gerçekten gerçekten ki Sayın Erdoğan'ın şöyle bir şeyi vardı, hatırlıyorum. Canım niye çıkıp Kemal Kılıçdaroğlu'nun davetine cevap vermedi ya, televizyonda görüşelim konuşalım davetine.
Ha evet evet. Mesela çıkmıyorlar.
Evet, niye onu kendime muhatap alayım ki diyor. Muhatap alayım ki dediği şey bu ülke, kişi, figür bu ülkenin muhalefet partisinin lideri. Beni hiç ciddiye almayabilir ama gerçekten çağrı yaparım, yapıyorum. Beni keşke çağırsa da ben her şeyi göze alıyorum. Bir takım sorular sormak isterim. Her şeyi göze alıyorum derken şu, e, herhalde beni yanında çağırdığına göre hapse atmayacaktır kimse ama ama ben stüdyonun dışında saldırıya uğrarım.
<laughs> Evet.
Bunu göze alıyorum demek istiyorum.
Olabilir. Ha evet.
Çok sorulacak soru var. Tabii meslektaşlarımız bizim meslektaşlarımız değil artık onlar. Aynı mesleği yaptığımız herkes meslektaşımız olmuyor. Onu anladım, onu kavradım.
Evet değil artık onlar yani onlar ya ben şöyle hep onu düşünüyorum.
Gerçekten evet, değiller.
Şimdi bir iktidar var. Eskiden böyle değildi.
Evet, değildi.
Şimdi iktidar, uzun iktidarları mı onu size soracağım. Uzun iktidarların getirdiği bir yozlaşma, bir Bir sonuç mu diyeyim? Hani başka şey kullanmayayım. Şimdi iktidarın bir başı var.
Evet.
Bu Cumhurbaşkanı veya Başbakan. Evet. Onun bakanları var. Onun milletvekilleri var. Onun bürokratları var. Onun medyası var.
Evet.
Onun gazetecileri var. Onun kaymakamları, valileri, polis müdürleri falan böyle bir bir şey var. Onlar kendilerini iktidarın parçası olarak görüyorlar.
Evet.
Diyorlar ki mesela ben bugün diyelim ki biz aynı şeyde, siz gazetecisiniz, size o görev verildi.
Evet.
Mehmet Tezkan'a da milletvekilliği verildi. Ahmet'e de bakanlık verildi. Veli'ye de Merkez Bankası verildi gibi bölüşülmüş ve onlar diyorlar ki biz hepimiz bunu dairenin içindeyiz.
Evet.
Ben gazeteci değilim. Siz de gazeteci. Siz nesiniz? Siz milletvekilisiniz. Neye hizmet edeceksiniz?
Evet.
İktidarımıza gibi böyle bir şey oluştu Türkiye'de.
Evet, öyle.
Yani bakıyorum herkes aynı dedik.
Öyle. Yani tabii sorumluluk ile görev arasında bir fark olduğunu herkes bilmesi gerekir.
Yani şey
Yani bir sorumluluğunuz vardır ama bunu görev haline getirmezsiniz. Daha doğrusu parça olursunuz ama aparatçık haline gelmezsiniz. Bu, bunlar farklı şeyler gerçekten de. Bir de o sıfatlardan arınmak lazım. Yani devletin gazetecisi diye bir deyim yok biliyorsunuz.
Ya.
Şimdi ama var ülkemizde işte. Yani onlar asla bunu kabul etmezler ama devletin gazetecisi var bu ülkede.
Var.
Evet. Yani
Ay seçimde de şimdi üzülecekler. Kaybettik. Gazeteci kaybeder mi?
evet öyle diyorlar. Ben bir de bakın olmazdı, böyle şey yoktu.
Eskiden olmazdı ya.
Ya bize, bana, size de öyledir eminim. Ustalarımız, ben çırak usta biçiminde gazeteciliği öğrendim. Yani başka alanda eğitim yaptım ben ama e, biz, bize öyle öğrettiler. Bakın bir belediye başkanına başkanım demezdik biz. Niye? Evet. Öyle şey olmaz.
Olur mu?
Makamına saygı duyuyor.
Başkanım olur mu?
Hayır, olmaz.
Ama ben de hiç diyemem.
Sayın Başbakanım demezsiniz tabii. Biz o, Sayın Başbakanım lafı.
Hiç, hayır. Sayın Başbakan demez.
Baş, hayır, Sayın Başbakan bu kadar. Sayın Müdürüm, Sayın Vekilim, böyle bir şey yok.
O kadar.
Bu, bu sahiplenme dili bir gazetecinin işi değildir. En sevdiğiniz insan da olsa.
Evet.
Ama özel hayatınızda ağabey dersiniz ki benim dediğim milletvekili ağabeylerim var yani onlarla oho söylüyorum tabii.
Tabii tabii.
Ama bir e, ortamda onlardan sayın vekilim diye söz etmem. Bunu doğru bulmuyorum. Genel müdürüm demiyorum.
Ben de bulmuyorum. Olur mu?
Gencecik bir gazeteci, gencecik bir gazeteci, kadın gazeteci arkadaşımızı, çocuğum gibi bir şey. Ona bir belediye başkanına e, sayın belediye başkanı dedi diye işinden attırdılar yıllar önce. Benim kitabımda vardır tabii. Ona başkanım diyeceksin. İşte, bu, işte böyle bir kültürün olduğu ülkede o dediğiniz hani görevlendirmeler, parça olmak vesaire var ya, hepsi sorunlu. Hepsi sorunlu.